Her gün 9'dan 5'e çalışmaktan bıktınız mı? Aktif olarak çalışmadan nasıl para kazanabileceğinizi mi merak ediyorsunuz? Pasif gelir elde etmenin en kolay yollarına hoş geldiniz. Pasif gelir, bir kişinin aktif olarak çalışmasına gerek kalmadan düzenli olarak kazandığı gelir türüdür. Bu başlangıçta çaba ve zaman gerektirse de doğru stratejilerle düzenli ve güvenilir bir gelir akışı sağlayabilir. Şimdi pasif gelir elde etmenin en popüler yöntemlerini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir blog veya web sitesi açarak pasif gelir elde edebilirsiniz. İlgi alanlarınızı ve uzmanlığınızı paylaşarak insanlara değerli bilgiler sunabilirsiniz. Kaliteli içerik üreterek ve SEO optimizasyonu yaparak ziyaretçi trafiğini artırabilirsiniz. Google AdSense gibi reklam programlarıyla kazanç sağlayabilirsiniz. Ayrıca sponsorlu içerikler ve bağlı kuruluş pazarlaması ile ek gelir elde edebilirsiniz. Blog yazmak, aynı zamanda kişisel markanızı oluşturmanıza ve uzmanlığınızı göstermenize de yardımcı olur. Unutmayın, sabır ve tutarlılık burada anahtardır. Başarılı bir blog zaman alabilir, ancak uzun vadede büyük kazançlar sağlayabilir. YouTube, pasif gelir elde etmenin başka bir harika yoludur. İlgi çekici ve bilgilendirici videolar oluşturarak geniş bir izleyici kitlesine ulaşabilirsiniz. Kanalınızı büyütmek için düzenli ve kaliteli içerik üretmeye özen gösterin. YouTube Partner programına katılarak videolarınıza reklam alabilir ve izlenme başına gelir elde edebilirsiniz. Ayrıca sponsorlu içerikler, ürün yerleştirmeleri ve bağlı kuruluş pazarlaması ile ek gelir sağlayabilirsiniz. Unutmayın, YouTube'da başarı sabır ve tutarlılık gerektirir. Düzenli olarak videolar yayınlayarak ve izleyici geri bildirimlerine dikkat ederek kanalınızı büyütebilirsiniz. YouTube, aynı zamanda kişisel markanızı oluşturmanıza ve dünya çapında bir izleyici kitlesine ulaşmanıza da olanak tanır. Online kurslar hazırlamak, bilgi ve deneyimlerinizi paylaşarak pasif gelir elde etmenin mükemmel bir yoludur. Uzman olduğunuz konular hakkında kurslar oluşturarak Udemy, Teachable gibi platformlarda satışa sunabilirsiniz. Kurslarınızı bir kez hazırladıktan sonra her satıştan pasif gelir elde edersiniz. Ayrıca öğrencilerinizden gelen geri bildirimlerle kurslarınızı güncelleyebilir ve daha da geliştirebilirsiniz. Online kurslar aynı zamanda kişisel markanızı oluşturmanıza ve global bir öğrenci kitlesine ulaşmanıza da yardımcı olur. Kurslarınızın kalitesini artırmak için iyi bir mikrofon ve kamera kullanarak profesyonel videolar hazırlayın. Unutmayın, başarılı bir kurs hazırlamak zaman ve çaba gerektirir. Ancak sonuçları oldukça tatmin edicidir. Online kurslar, bilgi paylaşmanın ve bundan gelir elde etmenin harika bir yoludur.
E-kitap yazmak, pasif gelir elde etmenin başka bir harika yoludur. Kendi yazdığınız bir kitabı e-kitap formatında Amazon Kindle gibi platformlarda yayınlayarak satış başına gelir elde edebilirsiniz. E-kitaplarınız popüler hale geldikçe geliriniz de artacaktır. E-kitap yazarken ilgi çekici ve değerli içerikler sunmaya özen gösterin. Kitap kapağınızı ve içeriğinizi profesyonel bir şekilde tasarlayın. Ayrıca kitabınızı sosyal medya ve diğer platformlar üzerinden tanıtarak daha geniş bir kitleye ulaşabilirsiniz. Unutmayın, başarılı bir e-kitap yazmak zaman ve çaba gerektirir. Ancak uzun vadede büyük kazançlar sağlayabilir. E-kitaplar, bilgi ve deneyimlerinizi paylaşmanın ve bundan gelir elde etmenin harika bir yoludur. Hisse senetleri ve yatırım fonlarına yatırım yapmak, düzenli temettü ödemeleri sağlayarak pasif gelir elde etmenize yardımcı olabilir. Uzun vadeli yatırımlar yaparak düzenli olarak gelir elde edebilirsiniz. Hisse senetleri ve yatırım fonları finansal hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. Yatırım yaparken riskleri ve getiri potansiyelini dikkate alarak iyi bir yatırım stratejisi oluşturun. Ayrıca düzenli olarak portföyünüzü gözden geçirerek ve gerekirse yeniden dengeleyerek riskleri yönetebilirsiniz. Hisse senetleri ve yatırım fonları, pasif gelir elde etmenin yanı sıra finansal bağımsızlığa ulaşmanıza da yardımcı olabilir. Unutmayın, başarılı bir yatırım stratejisi zaman ve sabır gerektirir. Hisse senetleri ve yatırım fonları, uzun vadeli finansal hedeflerinize ulaşmanın harika bir yoludur. Gayrimenkul yatırımları en yaygın pasif gelir kaynaklarından biridir. Bir mülk satın alarak kiraya verebilir ve her ay düzenli kira geliri elde edebilirsiniz. Gayrimenkul yatırımları aynı zamanda mülk değerinin artmasıyla da ek kazanç sağlayabilir. Kiralık mülkler, düzenli gelir akışı sağlamanın yanı sıra portföyünüzü çeşitlendirmenize de yardımcı olabilir. Kiracılarınızı seçerken dikkatli olun ve mülkünüzün bakımını düzenli olarak yaparak değerini koruyun. Gayrimenkul yatırımları, uzun vadeli finansal hedeflerinize ulaşmanın ve düzenli pasif gelir elde etmenin harika bir yoludur. Unutmayın, başarılı bir gayrimenkul yatırımı zaman ve çaba gerektirir. Gayrimenkul yatırımları, pasif gelir elde etmenin yanı sıra finansal bağımsızlığa ulaşmanıza da yardımcı olabilir. Unutmayın, pasif gelir elde etmek başlangıçta zaman ve çaba gerektirir. Ancak doğru stratejilerle ve sürekli olarak çalışarak zamanla düzenli ve güvenilir bir gelir akışı oluşturabilirsiniz. Hangi yöntemi seçeceğinize karar verirken, ilgi alanlarınızı ve yeteneklerinizi göz önünde bulundurarak en uygun yolu bulabilirsiniz. Bugün finansal özgürlüğünüze giden yolculuğunuza başlayın. Pasif gelir elde etmek için bu yöntemlerden birini veya birkaçını deneyin ve kendi başarı hikayenizi yaratın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.